Dün yaşananlara gelen tepkiler böyleydi. Şimdi dün bir önemli gündem başlığı da Netanyahu'nun Amerika Birleşik Devletleri'ni ziyaretiydi. Yedinci defa görüştüler Donald Trump'la. E, ve bu ziyaretinde e, arka kapıdan kabul edildiği ifade edildi Netanyahu'nun. İsrail basını bu ziyaret öncesinde bu ziyaretin bir hafta önceye çekildiğini yazmıştı ve yani aslına bakarsanız uzun uzun analizler vardı ama özeti bu ziyaretinde Netanyahu'nun Donald Trump'ı manipüle etmeye çalıştığı, çalışacağı yönündeydi. Çünkü e, İran'la görüşmeler devam ediyor. Bir uzlaşı noktasında ilerleniyor gibi İsrail'in istemediği tek şey de bu bölgede. E, dolayısıyla dünkü <clears throat> affedersiniz görüşmelere tüm dünya basını dikkatle izliyordu. Arka kapıdan alınması Netanyahu'nun, bir ortak açıklama yapılmaması, bir çalışma yemeğinin e, düzenlenmemesi, işte bu ziyaretle ilgili başlıkları Netanyahu istediğini alamadığı şeklinde yorumlamaya evrildi.
Beyaz Saray'a arka kapıdan girdi. Ne bir karşılama ne de basın toplantısı düzenlendi. İsrail'in soykırımcı Başbakanı Benjamin Netanyahu, A B D-İran geriliminin gölgesinde Beyaz Saray'a gitti. A B D Başkanı Trump'la yedinci kez bir araya geldi.
To uh, make sure that the border.
Zirve öncesi basına poz dahi vermeyen iki lider derhal görüşmeye geçti. Beyaz Saray'a karşılamasız ve arka kapıdan alınan Netanyahu'nun gündemi ise İran ve Gazze'ydi. İki saate yakın süren görüşme sonrası liderler kamera karşısına da geçmedi. Zirveye ilişkin sosyal medya hesabından paylaşım yapmakla yetinen Trump, İsrail'in İran meselesinde umduğunu bulamadığını işaret eden ifadeler kullandı. Ardından da Tahran'ı bir kez daha tehdit etti.
İran'la müzakerelerin devam etmesi ve bir anlaşmaya varılıp varılmayacağının görülmesi konusunda ısrar etmem dışında kesin bir sonuca varılamadı. Eğer bir anlaşmaya varılabilirse Netanyahu'ya bunun tercihim olacağını bildirdim. Eğer varılamazsa sonucun ne olacağını göreceğiz. İran geçen sefer anlaşma yapmamayı tercih etmişti ve gece yarısı çekiç operasyonuyla karşı karşıya kalmışlardı. Bu onlar için iyi sonuç vermemişti. Umarım bu sefer daha makul ve sorumlu davranırlar.
Gazze'deki sürece de değinen A B D Başkanı, muazzam ilerlemeler kaydedildiğini öne sürdü. Netanyahu da Trump'la görüşmesinden önce A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile bir araya gelerek Gazze meselesini görüştü. Trump'ın Barış Kurulu'na resmen katıldığını gösteren bir belge imzaladı. İçeride bunlar yaşanırken Beyaz Saray'ın dışında ise protesto vardı. Soykırımcı Netanyahu bir kez daha tepkilerin odağındaydı. Göstericiler A B D'nin soykırımcı İsrail'e desteğin kesilmesini talep etti.